Takva nedir?
Takva kelime manası kıvamında demektir. Kıvamında. Kıvamında demek ne bir eksik ne bir fazla demektir. Yani hiçbir aşırılığı yoktur. Allah'a karşı takvalı olmak, haddini bilmek demektir. Haddini aşmamak demektir. Buna beraber Allah'a karşı saygılı olmak demektir. Edepli olmak demektir. Hem Allah'a karşı, hem Allah'ın emirlerine karşı, Allah'ın mahlukatına karşı edepli olmaktır. Hakkını teslim etmektir. Allah takvaya elbise dedi. Takva elbisesi. Allah sizin için elbiseler yaratmıştır, elbiseler indirmiştir buyurdu. Hem örtünmeniz için hem süslenmeniz için size elbiseler indirmiştir, yaratmıştır. Ama dedi, elbiselerin en hayırlısı takva elbisesidir dedi. Takva bir elbiseymiş. Eğer bir kul takva elbisesini giyinirse ne olur? Takvali olur. Dolayısıyla veli olur. Takva elbisesini giydiğinde Allah'a karşı sorumluluğunu bilir ve gereğini yerine getirmeye çalışır. Bu elbise, bu gerçek bir elbise yalnız. Bu elbise nurdan bir elbisedir. Nurdan elbise. Birinin bu elbiseyi giyip giymediğini nereden anlarız? Allah'a karşı sorumluluğunu bilip yerine getirip bunun çabası, gayreti içinde olup olmadığına baktığımızda bunu anlarız. Rabbini kendisinden razı etme derdi varsa, dolayısıyla gerekeni yapıyorsa, sadece bunu dert edinmesi yetmiyor. Bunun için çabasını, gayretini sarf ediyor, nefsine taviz vermiyorsa, dünyasını ahiretine kurban edebiliyorsa, nefsini, arzularını, isteklerini Allah'ın rızası yolunda kurban edebiliyorsa, elbise üzerindedir, mübarek olsun. Bu elbisenin yırtılması, kirlenmesi ya da onu soyup atmak var mıdır? Bu da vardır. Mesela görüyoruz, bazen bakıyorsun ki o elbiseyi giymiş. Ama sonra bakıyorsun onu kirletmiş. Onu 3 kuruşa sattı, satıyor onu. Onunla kirletiyor onu. Ya da benden bu kadar deyip bakıyorsun soyup atmış onu.
Bu elbise nasıl kazanılır? Bütün kardeşlerimiz bunu biliyor. Biri bir mürşid-i kamile tabi olduğunda mürşidin işi ilk önce ona bu elbiseyi giydirmektir. Bu takva elbisesini ona giydirmektir. Ona giydirirken bu elbise ona bol gelebilir. Hakkını veremeyebilir ama onu giydirmişse senin bunun içini doldurman gerekir diyor. Sonra ona nasıl bakması gerektiğini, nasıl düşünmesi gerektiğini, nasıl konuşması gerektiğini, nasıl hareket etmesi gerektiğini bir bir anlatır ki bu elbisenin, bu takva elbisesinin içini doldursun. İçini doldurursa ne olur? İçini doldurursa veli olur. Rabbini ciddiye almış, Rabbini her şeyden çok, canından çok sevmiş, dolayısıyla nefsini Rabbine kurban etmiş bir kul olur. Bu üzerinde görünür zaten. Tek başına bu elbiseyi giyme imkanı var mı? Var. Yarım yamalak. Bir giyer, bir soyunur. Giyinirken içinin nasıl dolması gerektiğini bilmez yalnız. Allah'a karşı edepli olması gerekir, kıvamında olması gerekir, yan yatmaması gerekir çünkü. İfrat ve tefritten uzak durup sırat-ı müstakimde dimdik durması gerekir. Dimdik duracak ki yürüyecek. Ama bilmiyor. Bir yol göstericisi olmadan, bu yol gösterici Allah'tan bir yol gösterici olmadan bunu becermesi hiçbir zaman hiç kimse için mümkün değildir. Bütün sahabe bunu Resulullah Efendimiz'le beraber yapmıştır. Söyledim. Yani bir tek kelimeyle Allah'a ters düşsen, elbise yırtıldı. Bir tek bakışla yanlış baksan, elbise yırtıldı. Hakkını veremedin. Onun için vuslat yolcusu mürşidine tabi olurken kılı kırk yararcasına her konuda her şeyi sorar. Öyle ki Allah'a ters düşmesin, Rabbine ters düşmesin. Resulullah Efendimiz buyurdu aleyhissalatü vesselam, Allah'ın rahmeti sevaplarda gizlidir, gazabı günahlarda gizlidir. Bazen olur kul bir sevap işler ama onu böyle basit bir şey olarak görür ama orada Allah'ın rahmeti vardır.
O güzelliğinden dolayı Allah onu rahmetinin içine alır, onu rahmetinin içine aldıklarının defterine yazar. Bazen de kul bir hata işler, onun böyle önemli bir hata olmadığını düşünür, basit bir şeydir zahire göre ama orada Allah'ın gazabı vardır. Bulunduğu yerden, rahmetten Allah onu çıkarır, o gazap ettiklerinin defterine yazar. Mürşid-i Kamil, Allah'ın rahmetinin nerede olduğunu bilen, gazabının nerede olduğunu bilendir. Niye? Allah'ı tanıyor da ondan. Allah kendini ona tanıtmış da ondan. Evet, Resulullah Efendimiz'in buyurduğu gibi bu çok basit görünebilir. Sevap da basit, günah da, yanlış da basit gibi görünüyor ama orada o sevapta Allah'ın rahmeti, ötekinde Allah'ın gazabı vardır. Evet, dolayısıyla takva elbisesini üzerinde taşıyamaz. Ama bir mürşid-i kamille beraber olunca, evet, onunla beraber onu korur. Elbette ki ona uyarsa, tabi olursa, dinlerse korur. Dinlemezse ne olur? Üstünü başını yırtar.